Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte renkli papatya kurabiyeler hazırlıyoruz. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. Geniş yoğurma kabının içerisine 125 gram tereyağını aldım. Üzerine 1 su bardağı pudra şekeri ekledim. 1 çay bardağı mısır nişastası ekledim. 1 su bardağı unu ilave ettim. Yarım paket hamur kabartma tozu ilave ediyorum. 1 paket vanilya ilave ediyorum. Hamuru elimle karıştırıp yağı güzelce eziyorum. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum. Bir yandan yoğuruyorum, diğer yandan 1 su bardağı un daha ilave ettim. Toplamda 2 su bardağı un kullandım. Şimdi birazdan 1 yemek kaşığı kadar yeniden un ilave ediyorum. Evet, artık hamurumuz kıvamını buldu. Hamuru toparladıktan sonra tezgaha alıyorum. Uzun bir fitil haline getiriyorum. Daha sonra hamuru 3 eşit parçaya bölüyorum. Hamurun her birini ayrı bir tabağın içerisine aldım. Elimle üzerine bastırarak hamurları hafif bir şekilde açtım. Hamurlardan bir tanesini sarı yapacağım. Gıda boyası ekledim. Diğerini de mor yapacağım. Ona da gıda boyası ilave ediyorum. Diğer tabaktaki hamuru da pembe yapacağım. Pembe gıda boyası ilave ediyorum. İstediğiniz renkte gıda boyaları kullanabilirsiniz. Eklemiş olduğum gıda boyalarını hamura güzelce yediriyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bu esnada eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. Mor olanı güzelce karıştırdım. Gördüğünüz gibi rengi çok hoş oldu. Sarı rengi tam ortada kullanacağım. Onu da güzelce karıştırdım. Ve artık hamuru toparlıyorum. Gördüğünüz gibi rengi çok hoş oluyor. Pembe gıda boyasını da hamura güzelce yediriyorum. Hamur güzelce karıştıktan sonra toparlıyorum. Renklendirmiş olduğum hamurları başka bir tabağın içerisine aldım ve şekil vermeye başlıyorum. İlk olarak pembeden başladım. Misketten küçük olacak şekilde şekillendiriyorum. Önce küçük küçük kesiyorum. Daha sonra elimin içerisinde yuvarlıyorum.
Yapılışı biraz oyalayıcı ama lezzeti ve görünüşü inanın muhteşem. Şimdi sarı rengi aldım. Tezgaha pembeler bittikten sonra sarıyı biraz daha iri olacak şekilde kestim. Çünkü orta kısmında kullanacağım için biraz daha iri olsun istedim. Pembeden biraz daha küçük gördüğünüz gibi bunu da güzelce elimle yuvarlıyorum. Eğer evinizde çocuklarınız varsa onlarla yapabileceğiniz güzel bir etkinlik olacaktır. Onlardan yardım alabilirsiniz. Mor renkli olanı da güzelce hazırladım. Aynı pembeyle eşit olacak şekilde hazırlayıp kenara ayırdım. Şimdi kurabiyelerimizi şekillendiriyorum. Önce sarı rengi ortaya koydum ve pembeleri etrafına dizdim. Daha sonra sarıyı ortaya koyup mor olanları dizdim. Dilerseniz sarıyı koyup bir pembe bir mor olarak da dizebilirsiniz. Aralarını bayağı bir aralıklı yapmanızı tavsiye ederim. Kurabiye hamuru yayılacağı için, biraz iri olacağı için geniş olmasını tavsiye ederim. Hepsini bu şekilde güzelce hazırlıyorum. Bir pembe bir mor olacak şekilde tepsiye dizdim. Düz bir bardağın arka kısmıyla kurabiyelerin üstüne hafif bir şekilde bastırıyorum. Çok fazla bastırmayalım, kurabiyeler ezilmesin. Daha sonra pasta kalemiyle güzelce şekil veriyorum. Önce açık renkli olanlardan başladım. Mor renk yine de arada yaparsanız diğerine rengi kaçar. Bıçak da kullanabilirsiniz, kürdan da kullanabilirsiniz. Bu şekilde çiziyorum, üzerine şekil veriyorum. Evet, kurabiyelerimiz artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında tam 13 dakika pişirdim. Fanlı ayarda pişirdim. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz fırından artık çıktı. Muhteşem görünüyor. Şöyle bir de yakından göstereyim. Kurabiyelerimiz soğuduktan sonra benmari usulü eritmiş olduğum çikolatayla göz ve ağız yapıyorum. Çocuklarınızın doğum gününde, okuldaki etkinliklerde yapabileceğiniz bence çok güzel, görseli de şahane, lezzeti de efsane güzel bir kurabiye tarifi oldu. Yapmanızı ısrarla tavsiye ederim. Kurabiyelerimizin üzerindeki çikolatalar donduktan sonra servise hazır. Bir de şöyle yakından göstereyim. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.